Bakhiru buyutekum. Efendimiz buyuruyor. Evlerinizi buhurlandırın. Buhur, güzel koku. Evlerinizde buhur yakın, buhur koyun, buhur koyun. Mescitlere buhur koyun, evlere buhur koyun. Bunlar hem insanların hoşuna gider güzel koku, hem de bu camide hocam burada var işte yüz iki yüz kişi. Aa, cami dolu. Görmüyorsun sen. Orada melekler dinliyor. Cami boş kalır mı ya hiç? Evet, öyle diyor bak. لِأَنَّ الْبُخُور fil mesacid, camilerde güzel koku, buhur, danlık yapmak. Vel buyut, evlerde ziyafetun lil melaike, oradaki meleklere ziyafettir. Onlar da güzel kokudan hoşlanıyorlar. Bizim gözümüz görmüyor ama onlar var. Evet, camide orada melekler var. Onlara ziyafettir. Evet. Gene bir hadis-i şerifte tuhfetül melaike, meleklere ikram, tecmirül mesacid, mescitlere güzel koku, buhurdanlık koymaktır. Güzel kokulamaktır. Evet. Şimdi bin dokuz yüz seksen ihtilalinde ben Fransa'daydım. Yaz, yazın cuma namazıydı. Şeyden geldim, dışarıdan bir girdim camiye, millet susamış, bir şeyler öğrenmek istiyor. Ta uzaklardan gelmişler. Böyle kocaman cami var mı orada? Yok. Bir yeri kiralamışlar, bodrum katında. Oradaki Müslümanlar bir bir üstüne yaz günü bir bir üstüne olunca adam terlemez mi? Nasıl kokuyor ter değil mi? Buhur koyun diyor bak Peygamberimiz. Buhur koyun, kokulandırın da demesin Müslümanlar. Cami pis kokuyor demesin. O kok, çirkin koktu diye gelmez camiye. Güzel kokular koyun. Evlere de böyle. Güzel koku koyun. Ne gibi? Evet, burada söylemiş. Bahhiru buyutekum bil liban ve şih vel murra ve sa'ter. Günlük. Biliyorsunuz günlüğü. Evde hanımlar bilir. Günlük, yavşak, kekik, gelin çiçeği gibi güzel kokularla camilerinizi, evlerinizi kokulandırın. Güzel koksun. İnsanın içi açılsın, iğrenmesin, iğrenmesin. Biliyorsunuz buhur yakarlar, ne güzel kokar. İşte bu hadise dayanır. Adet Anadolu adet, Anadolu adettir. Türkiye'mizde adettir. Bu hadise dayanır. Güzel koksun burnun adam, iğrenmesin. Güzel kokmazsa camiye gelme diyor, değil mi? Sarımsak yersen <laughs> diyor, milleti iğrendirirsin, gelme diyor. Melekleri eziyet edersin, gelme camiye, yaklaşma diyor. Evet, adam gelmiş dışarıdan, hava sıcak, buhur koyun, güzel koku koyun da burunlara çirkin kokular gelmesin. Hatırınıza olsun. Siz de o buhurlar siz alın canım, koyun camiye. Müezzin oraya yaksın, koysun. Güzel koksun cami. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Evlere de, camilere de. Bu hadis-i şerifi Beyhaki Hazreti Enes radıyallahu anh'tan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.